Karavanın bütün işlerini hallettik. Eksiklerimiz olsa da çoğunu hallettik. Dönüş yolunda Batum'a uğradık. Batum'u bir yarım gün, hatta bir güne yakın doğaçlama gezeceğiz. Gezi burada başlıyor. Tam Carrefour'un önünde. Ahu, hazır mısın?
Planımız 10 kilometre yürümek.
Yani ortalama 10 kilometre yürüyeceğiz gibi gözüküyor hesaplamalarımıza göre. Ama büyük ihtimalle daha fazla yürüyeceğiz. Başlayalım. Evet, Gürcistan'da kara para aklandığının kanıtlarından biri bu. Kumarhane memleketi, blockchain. Burada Bitcoin çekebiliyor musun? Şöyle.
Şöyle basıyorsun.
Ne var orada? BTC var, LD, bütün kurlar var.
B, T,
Ethereum var. Vay. Demek ki gerçekten burada insanlar kara para aklamaya buraya geliyorlar.
E, T, B, N, B.
Buradan çekiyorlar. Çok iyi.
Allah Allah.
Tabi adam oradan bir şey yapıyor. Bitcoin hesabını atıyor. Oradan da şeye getiriyor. Buraya geliyor, çekiyor parasını. Dolar yapıyor. Oldu. Ne? Şu arka kısım değil mi?
Arkaya yaslanıyorsun ya.
Şöyle bir motor alırım inşallah bir gün.
İnşallah.
Aa, yukarı gördün mü?
Gördüm.
Şunlara bak.
Çok güzel.
Ne güzel yapmışlar la şunları.
Ha, bura restoran Hasan herhalde.
Bilmiyorum burası.
Ha, düğün mü? <laughs> Düğün mü var?
Yok değil herhalde. Şuradan geçiş var. Bak ha, saat kulesi.
Aa, çok güzel. Restoran yapmışlar.
Batum'un merkezine doğru yaklaşıyoruz. Karşıda kilise var. Eski bir kilise. Arkada oval bir bina var. Sağ arka çaprazımızda da cami vardı. Buranın Müslümanları da var. Aa bak ne güzel. Çok güzel bir sokakmış abi.
Bence burada güzel bir kahve içilecek bir yer vardır.
Ha, sahile doğru vardır.
Ha.
Hadi gidelim. Şu kafede oturduk. Çok güzel bir kahve içtik. Otel. Altta çok güzel bahçesi var. Üst tarafı otel. Şimdi merkeze çok yaklaştık. Devam ediyoruz. Ali ve Nino heykelinin oraya gidiyoruz. Bu ne arabaymış? Aa, İngiltere. Ha, bunlar şey. İngiltere taksiler böyle. Yanılmıyorsam eğer.
Güzel.
Yok böyle, bu değildi aslında, benzeri. İki tane gökdelen yan yana. Burada bir tane. Karşıda bir oval yapı var. Onun sağ tarafında da Ali ve Nino heykeli olması lazım. Oraya doğru devam ediyoruz. Heykele doğru giderken bu da Batum'un diğer simge yapılarından biri Alfabe Kulesi. Üzerinde Gürcü alfabesinden harfler var. Acaba yukarı çıkılıyor mu?
Ya da yukarıda ne var?
Yukarıda ne var? Sadece kule bence. Asansör varmış bak, iniyor.
İşte asansör var dedim ya.
Deneyelim.
Alfabe Kulesi çıkmak için kişi başı 20 euroya 20 lariye bilet alacağız. Bence gidelim ya.
Deneyelim.
Deneyelim. Aynen. Biletleri aldık. Buradan yukarıdan gelen asansöre bineceğiz. Geliyor şu anda. En tepeye çıkacağız.
Geliyor.
Yukarıdaki restorandan geldiler. Şimdi buradan şey yapacağız. İneceğiz.
Korkuyor musun Hasan?
Yukarı doğru çıkıyoruz. Korkmuyorum da. Aa, bayağı çıktık ha.
Hala şeyi göremedim Hasan.
Ben hala heykeli göremedim.
Önündeydi.
O kadar mı küçük acaba?
Ha gördüm.
Gördün mü?
Gördüm. Bak şurada hemen sol tarafa bak. O iki tane top var ya.
Ha gördüm. Oymuş.
Çok küçük.
En meşhur yapılarından biri buranın. O.
Aynen bakın çok küçük.
Daha var mı?
Korktum.
Kat da yazmıyor. 130 metreymiş yüksekliği.
Hasan sen böyle bir şeye biner misin?
Neye?
Çekiç. Luna Park'ta.
Hayır, kesinlikle. Hiç bak.
Döndürüyor bir de etrafında.
Ben öyle sallanan şeyleri sevmiyorum. Asansör iyi.
Manzara çok güzel.
Ama rahat gidiyor ha. Çok rahatsız etmiyor. Aha geldik bir yere. Açılacak. Hello. Abi bize gösterecek şimdi. Bir alana geldik. Böyle kapalı bir yer değildir herhalde. Açık bir yerdir. Bir tane daha asansör var. <laughs> Thank you. Bu kapalıymış.
Evet, restoranta gel.
Evet. Restoranda geldik de biz yemek yemeyeceğiz. Burada bir restoran.
Yok, gezeceğiz sadece.
Manzarasının olan bir yer. Hello.
Hello. Güzelmiş ama.
Aa, güzelmiş ama aynen. 360 derece manzarası var. Bu tarafa da bir gidelim. Biz de buradan yürüyeceğiz. Biraz Batum Dubai'leşiyor gittikçe. Ben yıllar önce şu alt kısmı yürümüştüm. 3 defa geldim ben Gürcistan'a. 2 defa da Batum'a, bu üçüncü. Şu kısımda ta ileri kadar yürümüştüm. Arkada da beyaz dağların olduğu, karlı dağların olduğu yer Türkiye. Sınıra bir 20-25 km uzaklıkta Batum. 360 derece dönebiliyorsun böyle. Daha da yukarısı var mı acaba? Döndük bu kadar. Ha, burada canlı müzik de yapıyorlarmış. Gerçi böyle yüksekte bir yerde restoran kısmının olması güzel. Böyle kulelere çıkınca böyle boş bir yere duruyorsun. 5 dakika sonra iniyorsun. En azından burada çok da pahalı değilse bir kahve içilir. Güzel de olur. Bayağı pahalıymış.
Ana yemek.
60'lardan başlıyor değil mi?
Aynen.
Ne kadar ediyor?
Yani
1500 lira. Yok.
hayır 15'e çarp.
700-800 lira ama sadece ana yemek. Yanına bir şey istesen daha da pahalıya gelir.
Yani ikimiz yesek 3-4 bin lira.
Çok da aşırı pahalı değil Türkiye'ye göre.
Aslında değil de.
Türkiye'de böyle bir şey yiyemezsin bu paraya.
Türkiye'de böyle bir yere gitsen.
Yok, yiyemezsin. Garip bir şekilde başım dönüyor. Başım dönüyor. Ahu Fiskos masasına oturdu. Heykel 2012 Me, You and Batumi. Ahu orada benim olmam lazımdı.
Ama burada tek kişilik sandalye var mı? <laughs>
<laughs> Ben, sen ve Batum. Heykelin adı. Ali ve Nino heykeline geldik. Hikayesi 1937 yılında yazılan bir romana dayanıyor. Yazarının kim olduğu belli değil. Tabii çıkan bir roman var isim. Ama o kişinin de romanı toparladığı hikayeyi yazdığı söyleniyor. Ali Azeri Müslüman bir genç. Azerbaycanlı. Müslüman bir kültürde yetişmiş. Nino da Gürcü prensesi Batı kültürü yetişmiş. Bunlar birbirine aşık oluyorlar, sevgili oluyorlar. Sonra hikayenin kötü karakteri Ermeni biri bunu kaçırıyor kızı. Onu kurtarıyor. Ali onu öldürüyor. Suçlu durumuna düşüyor. Sovyet ihtilali olunca, işgali olunca da Bakü'den Batum'a geri dönüyor. Batum'da da öldürülüyor tekrar. Kavuşamıyorlar. Hikayenin tam sonunu söylemeyeyim. Böyle bir kitap var. Kitap bir süre unutuluyor. 70'li yıllarda tekrar basılıyor. Çok popüler oluyor. Azeriler, Azerbaycanlar Ali'yi ulusal kahraman olarak görüyorlar. Hikayesini biliyorlar, seviyorlar. Şu heykel 8 metre uzunluğunda. Eğer normalde çalışmış olsaydı bu heykel 15-20 dakikada bir, yanılmıyorsam 12 dakikada bir birleşiyor. Tekrar ayrılıyor. Şu an çalışmıyor herhalde. Bu hikaye, meşhur hikaye de böyle. Bu Batum'un hikayelerini gördüğünde bu heykel çok büyük zannediyorsun ama çok da büyük değil. Bu kadar. 8 metre platformla beraber. Ben de 8 metre değildir yani bence. 4 metre falandır. Ahu, etkilendin mi?
Etkilenmedim.
<laughs> Ufak bir şey ama dönünce güzel oluyor.
<laughs> Dönse belki etkilenirdim ama dönmüyor.
Dönünce güzel olurdu, evet. Dönmüyor. Biz devam edelim. Acıktık. Yemek yememiz lazım. Bir Filistin restoranı gördük. Güzel duruyordu yemekler, oraya gidebiliriz. Mükemmel sesli bir dayı şarkı söylüyor. Gürcistan'ın folklorisi.
Ay bitti mi ya? Biraz daha söylese dayı harikaydı.
Bu dayı. Gel gel. Gel gel. Avrupa Meydanı'na geldik. Dayının çok güzel sesinden sonra Ahu, Avrupa Meydanı'na geldin.
<laughs> Dayının sesi kulağımda çınlıyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Her tarafta restorasyon çalışması var. Ama her tarafta. Yani böyle kaba inşaat değil de ince inşaatta. Bütün sokaklardaki eski binaların önüne fileler çekmişler. Şuradan araya girelim gel. Her tarafta inşaat var. Ama güzel bir şey çıkacak gibi. Avrupa Meydanı'nda burayı gösteriyor. Ha, güzelmiş burası.
Aa, şurada bir şeyler var. Bunlar ne?
Şurada kazino var karşıda.
Bu kasinoya giriş yapalım.
Girek mi? Deneyek mi?
Deneyelim.
Ve güzel bir yer olsa bilindik bir yer. Yorumları iyi. Olabilir de çok zamanımız yok. Gürcistan, Batum, Avrupa Meydanı. Sol 3. kat, en üst kat satılık yazıyor. Acaba komple mi yoksa o kat mı satılık? Alalım mı burayı?
Evet.
Alalım diyor.
Acaba ne kadar?
Kredilere bakalım da çok borcumuz yoksa olabilir.
Sana <laughs> o kadar kredi vermezler.
<laughs> Kapıları ben de seviyorum ya.
<laughs> Harika ya.
Aynen.
Eski yapı ve eski kapı.
Al kapıyı çal bakayım. Biri çıkıyormuş.
Ay zil var sana.
Saçma, biri yaşıyor bence.
Aynen.
Sahile doğru bir parka geldik. Sahil kenarında genişçe büyük bir park. Zaten Batum böyle sahil boyu parkları var. Burada da eski bir yapı var. Bence bu eski bir şey. Değil mi Ahu?
Evet.
Yani çok eski olmasa da eski yani.
Çeşme var şurada. İçilebilirdir büyük ihtimalle bu. Burada da güzel bir heykel var. Elinde kuşla kadın. Ha şu karşıda bambu var. Bambular var. Öyle gidelim.
Aa.
Bambu ağaçları var. Batum'un her tarafında böyle bambu bahçeleri var. Kobölçe de vardı. Bambu burada yetişiyor. Uzak doğu bitkisi. Demek bizim Karadeniz'de vardır da kesmişlerdir herhalde çay bahçesi yapmak için ya da fındık bahçesi yapmak için. Bambu bahçesi yanında anlık fotoğraf vardı. Çektik. Fotoğrafı göstersene Ahu diğerine.
<laughs> Hasan'a poz verdirene kadar anam ağladı ya.
Kardeş bakın şuna bir.
Bakar mısınız, Hasan fotoğrafta yok.
Yok o fotoğrafta.
Dur diyoruz, <laughs> durmuyor.
<laughs> Sonra bir daha çektik, düzelttik.
Sonra artık düzelttik kendimizi ve şöyle çok çok güzel oldu.
Daha güzel çıktı. Aynen. Parklar bölgesindeki en baştaki parka geldik. Arka taraf o Alfabe Kulesi'nin olduğu yerler, büyük binalar. Buradan sola dönüp yavaş yavaş devam edeceğiz. Sahil yolu, sağ taraf deniz. Burada çok güzel bir yol yapmışlar. Batum güzel ama düzenli, geniş değil mi? Eski Sovyet ülkesi ya.
Hı hı.
Geniş. Artık sokakları, parkları. Bir Japon bahçesine geldik. Bahçenin içinde tamamen Japon ve Çin ağaçları var. O bölgenin ağaçları var. Japon bahçesi yazınca ben daha büyük, daha Japonvari bir şey bekledim de gerçi ağaçlar hepsi Japon ağaçları. Oraya has. Hepsinin üzerinde tabelalar var. Ağaçların adları yazıyor. Ahu neyse bu Japonya gezimizin ilk şeyi olsun.
Ne?
İlk gezimiz olsun Japonya.
Aynen, bu Japonya'nın devamını getirmemiz gerekiyor.
Umarım. Aynen. Umarım inşallah.
Orada bir tane sakura ağacı gördüm. Acaba sakura burada da hangi mevsim? Çiçek açıyor mu?
Nisan'da açıyor.
Hmm.
Tatlı bir hava var. 26-27 derece. İnsanlar göl kenarında geziyorlar. Aileler oturuyor. Yine Batum'un güzel bir noktası. Sağ sollu binalar var. Buraya en son geldiğimde şey vardı. Ördekler vardı bir sürü içinde.
Hmm.
Halen var bence. Şurada bir tane var. Ya kaplumbağaya ördek. Ana kaplumbağalar var bak.
Hani?
İçinde. Şurada bak.
Ha, gördüm. Şurada, şurada değil mi?
Ha.
Şunlar.
Siyah noktalar kaplumbağa. Kameradan gözüküyordur herhalde. Ben geldiğimde biraz daha yüksekti su. Ahu. Daha doluydu suyu.
Kışın gelmişsin ya. Yağmurdan dolmuştur.
Aynen. Batum'daki son durağımıza geldik ve turumuzu bitirdik. Burada ufak bir göl var. Etrafında yürüyüş yolları var. Hemen şu karşıdan da Carrefour'a gideceğiz. Carrefour'un önünde karavanı park etmişiz. Oradan karavanı alacağız. Şu karşıda kocaman bir gökdelen var. İnşa ediliyor. Bir sürü böyle yapı var inşa edilen. Restorasyonlar var.
Hı.
Batum böyle gelişmeye devam ediyor. Bu da göl. Bu da tatlı güzel bir yer. Ahu.
Evet, Batum turumuz burada sona erdi. Şimdi yorulduk. Ayak tabanlarım ağrıyor.
Yorulduk vallahi, uzun süredir yürümediğimiz için karavanla bayağı uğraştık bir haftadır.
Aynen.
İş yerimiz bitti.
Yok.
Karavanın yanına gideceğiz, sonra sınıra geçeceğiz.
Gene iyi yürüdük be.
Sınırdan da sonraki hedefimiz neresi?
Saat 1.30'dan beri yürüyoruz Hasan.
5-6 saat oldu evet.
Hmm.
Sonraki hedefimiz neresi?
<laughs> Çamlıhemşin, Rize Çamlıhemşin.
<laughs> Çamlıhemşin'miş.
Çamlıhemşin gezeriz.
<laughs>
Sonra oradan Trabzon, Rize Trabzon, oradan Gümüşhane'den geçip Erzincan, Karanlık Kanyon, sonra Adıyaman, Malatya, Arapkir'de bir ocak köyü var.
Malatya.
Gezeceğiz, sonra en sonunda eve dönmüş olacağız. Nöbetimiz var ayın 3'ünde.
Evet, şimdi bir şeyler içip dinleneceğiz.
İznimiz bitiyor. Evet. Görüşmek dileğiyle.